Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, kainatı yaratan, sonsuz nimetleriyle donatan Rabbimize hamdolsun ki adım adım bizleri bir Ramazan-ı Şerif'e doğru yaklaştırıyor. Müminler, Ramazan çok mübarek bir aydır. Ramazan muhteşem bir aydır. Oruçlarıyla, teravihleriyle, fıtralarıyla, zekatlarıyla, mukabeleleriyle Müslümanı coşturan muhteşem bir aydır. Bazı kardeşlerimiz var idi ki bu sene Ramazan ayına ulaşamadılar. Aramızda bu safta olmalarına rağmen bu seneye gelemediler. Belki şu an önümüzdeki 10 gün içerisinde Ramazan'a ulaşamayacak aramızdan insanlar da olabilir. Veya bu seneki Ramazan son Ramazan-ı Şerifimizde olabilir. O nedenle çok dikkatli olmalı, her gününü güzel bir değerlendirmeli, ihmal yapmamalıdır. Şimdiden kararımızı verecek, işimiz ne kadar ağır olursa olsun orucumuzu tutacak, zekatımızı, fıtramızı verecek ve Rabbimize kulluğumuzu bir kere daha imzalayacağız inşallah Teala. İzâ câe Ramazânu füttihat evvâbul cenneh ve gulligat evvâbun nâr ve suffitetiş şeyatîn. Efendimiz buyuruyor ki Ramazan ayı geldiği zaman cennet kapıları ardına kadar açılır. Cehennem kapıları kapatılır. Şeytanlar da zincirlere bağlanır. Müminler, insanın başına bela ve musibetler şu sebeplerle gelebilir. Aç gözlülüğünden dolayı hepsi benim olsun, ben kazanayım, ben yiyeyim. Mide şehveti, aç gözlülük, bundan dolayı başına problem gelebilir. Oruca bir bakıyorsunuz, bunu frenliyor. Günde 16-17 saat yemeyeceksin diyor. İki, insanoğlunun başına cinselliği yüzünden problem gelebilir. Oruca bir bakıyorsunuz, bunu da terbiye ediyor. Bunu da sınırlama koyuyor. Üç, insanoğlunun başına çenesi yüzünden bela gelebilir. Gevezeliği yüzünden başına çorap örebilir. Oruca bir bakıyorsunuz, bunu da tedavi ediyor. Bunu da dizgin altına alıyor. Oruçluyken kimseye sataşmayacaksın. Hatta sana sataşan olursa diyor Peygamberimiz, İnni saim, inni saim. Kardeşim ben oruçluyum, ben oruçluyum diyeceksin. Aziz mümin, melek yiyip içmez. Günün belli saatinde Cenab-ı Hak kuluna da yedirip içirmiyor. Meleğin cinselliği yok. Cenab-ı Hak belli bir saatte kulunu cinsellikten uzak tutuyor. Meleğin dedikodusu yok. Cenab-ı Hak kulunu dedikodudan uzak yapıyor. Adeta Ramazan-ı Şerif'te insan melek olmaz haşa ama melekler gibi özellikler kazandırmak istiyor. Bu talimden, bu terbiyeden nasıl uzak durabiliriz? Ramazan coşku ayıdır, heyecan ayıdır. Çocuklarımızın bile gücü yetmediği halde anne baba beni sahura kaldır, ben oruç tutacağım diye heyecanlar yaşadığını çok görürüz. Ve her birimiz bir sene birkaç sene daha geçtikçe ah eski Ramazanlar, ah eski Ramazanlar demeye başlarız. Aziz mümin, gün gelir hasta olabiliriz. Gün gelir daha oruç tutamayabiliriz. İçimiz kan ağlayabilir. Ya Rabbi sen beni biliyorsun. Ben bütün gençlik yıllarımda orucumu tuttum. Sana olan kulluğumu yaptım. Ama ya Rabbi sıhhatim elden gitti. Şimdi el vermiyor, tutamıyorum diye sızlanabilirsiniz. İşte onun için bu Ramazanları değerlendirin. Son Ramazanınız olabilir, değerlendirin. Ve bu Ramazan bizim için bu dünyayı terk etme ayı da olabilir. Bu sene bu dünyayı terk etme günleri de olabilir. Bakın depremde resmi rakamlara göre belki 50 bin ama Allah bilir 100 binlere yakın insan vefat etti gitti bir gecede. O nedenle bu fırsatlar kaçırmaz değerli kardeşler. Cenab-ı Hak hemen o ayetin peşindeki ayette eyyâmen mâdûdât, sayılı günlerde diyor ya. Bütün sene demedim ki, ömür boyu demedim ki, sayılı günlerde ya 29 ya da 30 gün. Hem de diyor ki bakın kolaylık getiriyor. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. İçinizden kim yolcu olursa ya da hasta olursa onun orucu tutamadığı günler sayısınca Ramazan'dan sonradır. Bak Cenab-ı Hak ruhsat da veriyor, imkan da tanıyor. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskin. Ağır hastalığından dolayı, kanserden dolayı veya şiddetli hastalığından dolayı, çaresiz hastalığından dolayı tutamayanlar zengin iseler şayet bir miskini doyursunlar sabah akşam diyor. 30 oruç için 30 miskin, fidye deniyor buna. Fidyetun taamu miskin. Bu kolaylığı getiriyor. O nedenle değerli kardeşler, Ramazan-ı Şerif, oruç bizim için bir rahmettir, bir terbiyedir. Allah'ın güzelliğine, Allah'ın verdiği bu nimetlere adeta sarılmaktır. Bu güzellikleri kaçırmayalım. Orucumuzu karar verelim, muhakkak suretle tutalım inşallah. Bunun yanı başında Kur'an-ı Kerim'e sarılalım, manasıyla birlikte Rabbim ne mesajlar veriyor bana anlayarak Kur'an-ı Kerim'imizi de en azından bu ayda bir kere hatmedelim değerli müminler. Teravihlerimizi de şu camilerde omuz omuza, saf saf birlikte eda edelim. Hep beraber Peygamberimize salatu selam okuyalım inşallah. Hutbemi iftar duasıyla bitireceğim. Ne güzel bir teslimiyet. Önüne sofra gelip konmuş. Her türlü nimetler var ama sen hala saniyeleri sayıyor, dakikaları sayıyor. Allah emretti diye yemiyorsun. Ama vakti gelince, güneş gurub edince besmeleyi çekiyor, iftar duasını okuyor ve yemeye başlıyorsun. Bu ne müthiş bir teslimiyet. Yeme diyor, yemiyorsun, ye şimdi kulum yiyorsun. Allah Allah. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike aftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma akhartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Allah'ım sana inandım, sana sığındım, sana güvendim, sana tevekkül ettim. Allah'ım verdiğin şu güzel nimetlerle orucumu açtım. Yarınki oruca da şimdiden niyet ettim. Ey Allah'ım gelmiş ve geçmiş günahlarımı affeyle. Adamın içi huzurla doluyor. Allah'ın verdiği o hurma nimetiyle orucunu açıyor. Hurması yoksa suyla orucunu açıyor. Bismillah deyip yemeğini yiyor, içi huzurla doluyor. Oruçta riya yoktur. Adamın oruç tutup tutmadığını bilemezsiniz. Sizin iftar sofranızda oruç tutmayan biri de var olabilir. Size karşı oruçlu olduğunu da iddia etmiş olabilir. Ama onun içi huzursuzdur. İçten içe kendini yemektedir. Ayıp ettin be. Orucu gizli gizli yedin. Bak onlar şimdi huzurla iftar ediyor, sen huzursuzsun diye kendini kahreder. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi.